Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yani e, böyle hani kendi evinizde nasıl kendi başınıza fayans yapabilirsiniz. Yani böyle evin komple dairesi değil de hani böyle küçük bir oda olur. E, böyle küçük bir ara koridor olur. Nasıl bu, nasıl bunu kendi başınıza yapabileceksiniz onu size göstereceğim. Ve hangi malzemeler lazım onu size anlatacağım. Şimdi burada yani bıçak, on ikilik tarak. Yani on iki milimliği ben kendim özel kendim kullanıyorum. Mala, kerpeten, kalem, işte bir e, kova su, bir de süngeri, bir de harcı. Bu harcın nasıl yapıldığını e, şeyde ben yorum bölümüne koyacağım. Önceki videolarda da zaten onu gösterdim. Nasıl yapıldığını da orada anlattım. Yani yorumda da linki bırakıyorum. Orada izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle fayans harcımızı yere atıyoruz. Şimdi yerleriniz kuru olması lazım. Bu zaten kuruydu. Biz burada biraz bile devam ettik ya. İşte size sırf göstermek için böyle temizcene. Biz buraya bile su, su, suyla süngerle biraz sildik. Onun için bile ıslak gözüküyor. Yani hep kuru değil yani. Şey yani hep kuru yani. Ben de diyeyim hep kuru değil. <laughs> Bu ne ya? Öncelikle böyle harcı döktünüz ya. Böyle güzelce ne bir yayın. Her tarafa yayın yani. Böyle hiçbir yer kalmasın. Bu yetmedi, biraz daha atayım. Şimdi bunu güzelce yaydıktan sonra buradaki asıl mesele yani şu fayansın ucuna biraz bu şekilde bırakın. Yani şey tarağın ucuna. Bunu yatık yapmayın. Yani bu şekilde çekseniz bakın görürsünüz nasıl oluyor. Bunu şöyle dik tutun. Dik tutun, böyle balık sırtı gibi dışarıya doğru çıkacak. Yani böyle dengeli bir şekilde. Yani böyle yavaş yavaş çekin. Kendinizi kasmayın. Yani nasıl böyle strese sokarsanız o zaman hiç iş e, güzel olmaz.
Ve aynı böyle otoban gibi. Daha doğrusu tarla suyu gibi. Bak böyle, böyle dik çektim. Hepsi böyle aynı gözüküyor. Böyle balık sırtı gibi gözüküyor. Şimdi e, fayansımızın altına önce biraz böyle sürüyoruz. Her tarafa böyle sıfır yayıyoruz. Hadi bismillah. Ya şimdi bu yapıştırmalı işte böyle hani şey, plastik çekişle vurmanıza hiç böyle gerek yok. Zaten yapıştırmalı adı üstünde. Hani bu şaplı değil. Şimdi şaplı işlerde şap dökülüyor ya. Üstüne şerbet döküldüğü zaman bunun üzerine koyuyorsun fayansı. Sırf hani şapı biraz böyle ezip bu fayansın ona iyice yapışması için sağlıyorsunuz. Bu eski sistem anlattım. Bu da yeni sistemlerden. Yani bayağı bir zamandır çıkmış. Ben buna öyle plastik çekiç kullanmanıza gerek kalmıyor. Bakın şimdi size onun altını da göstereyim. Bakın nasıl ya, her tarafa yapışmış. Yani daha yeni gördünüz nasıl bıraktım. Bak altını da çek. Ama hiçbir yerde her taraf tutmuş. Daha yeni dedim ya, suyla sünger. Suyla sünger yani bu işte olmasa olmaz. Hep böyle yanınızda olması lazım ki temiz iş çıksın. Şimdi bir tane daha yapıştıralım.
Şimdi size bir detay göstereceğim. Hani örneğin siz fayanslarınızı döşediniz ya. Bunu güzel yaptınız, tamam. Burada diş oldu biraz. Hani bir fayans yukarıda, bir fayans aşağıda oldu. Bu ben yaptım, aşağıda oldu az bir şey. Sadece yapmanız gereken, yani böyle baktınız buralar her taraf düzgün. Sadece burası düşük. Ne yapacaksınız? Hani şu olan bölgeye var ya, az bir şey daha şöyle atın. Öyle yayın şöyle. Yayın ki bir denge olsun yani. Yani böyle her bir fayans yaptıktan yaptıktan sonra hep böyle hep silin. Yani hiç bekletmeyin. İyice. Hani bıçak da ne işe yarıyor? Hani şu arada biraz harç fazla var. Şunu şöyle alıyorsunuz ki yani bu niye öyle oluyor? Hani de, harç arada sıkıştığı için çıkıyor. Bunu da içinden çıkarın ki sonra kuruduktan sonra hem zor oluyor, bir de derz yaparken derzden de iyice aşağıya doğru iniyor. Daha sağlam duruyor. Şimdi isterseniz bir tane daha da yapıştırayım. Aynı şekil. Her tarafa yayıyoruz. Böyle dik tutuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Hepsi dengeli bir şekilde. Hı hı.
Bu da aynı böyle. Bakın burada da bir diş oldu. Şöyle. Yani demek ki bu bölgede harç, yani şap biraz fazla yüksek yaptıkları için şurada az bir şey harcı içine alıyorsunuz. Bunu dengeli oluşturuyoruz. Bir bakalım hele orada var mı? Dediğim gibi. Bak gel göster. <clears throat> Bakın bu demiştim ya, bu tarafta diş oldu. Bakın ha, harcı fazladır. Bak buralar hepsi düzgün, kontrollü bir şekilde oturmuş. Şuraya az bir şey böyle alıyorsunuz. Zaten burada biraz var. O da onu tutuyor. Aha. Tamam. Evet dostlar, video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Ee, daha çok öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa benim videoları falan onlara paylaşın. Onlar da gelsinler, abone olsunlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı hiç unutmayın. Allah'a emanet.